Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim ve öğretim yılımız dün itibariyle tamamlandı. Sınava hazırlanan Y K S ve L G S öğrencilerimiz var. yirmi yaşın altındaki öğrencilerimizin durumu ne olacak? Bu konuyla ilgili sizlere bilgi vereceğim. Yapılan son dakika açıklamasına göre arkadaşlar, yirmi yaşının altındaysanız, L G S ve Y K S'ye hazırlanıyorsanız sokağa çıkma yasağından hafta sonu ve hafta içi muaf sayılacaksınız. Sokağa çıktığınızda herhangi bir problem olmayacak arkadaşlar. Ayrıca destekleme ve yetiştirme kursları yarı yıl tatilinde yirmi beş Ocak'ta başlayacak. yedi Şubat'a kadar devam edecek. İlgili detaylar geldikçe kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Abone olup bildirimleri aktifleştirmeniz sizler için faydalı olacaktır. Bu konuyla ilgili çok soru geliyordu arkadaşlar. Sizler Y K S ve L G S'ye hazırlanıyorsanız sokağa çıkma yasağından muafsınız. Hayırlı ve uğurlu olsun. Kendinize dikkat edin. Maske takmayı ihmal etmeyin. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım.